Yepyeni Bounty Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Bu destenin olayı benim en sinir olduğum deste. Karşıma gelince böyle en oynamaktan nefret ettiğim deste. Çünkü karşıdaki bir adamın e, yap, yaptığı şey hep aynı böyle. En arkadan bir tazı salıp arkasına her şeyi yerleştirmek. Adam savunma bile yapmıyor bazen. O kadar umursamıyor ki böyle. Hani geldiğimde bir taç alacağını bildiği için. Yeni kule birliğiyle girmişiz bu arada. Keşke böyle olmasaydı. Neyse. Gerçi fark etmez. Şu an bu arada küreselde ben hiç oynanmaz diyordum yeni kule birliği ama oynanıyor. Mega Minyon'la çıkalım şimdilik. <clears throat> Hmm. Bir atak yapmasını istemiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Balonu da ittireceğim sola doğru, bir kule birliği atarsa balon gitmesin diye. Tamam, sadece zehir atmayı tercih etti. Tamam, bir de korumalar atalım. Oğlum hiç mi vuramadık lan, bari yalandan biraz. Tamam, bizim kule birliği öldü. Yani enerjisi bitti öldü derken. Ya arkadaşlar yeni kule birliği hani böyle basit kartlarda örnek veriyorum adam sadece avcı atsa, binici atsa tabii ki çok iyi ama örnek veriyorum bir binicinin önünde evrimli şövalye olsa bizim kulenin enerjisi bittiği için kule yokmuş gibi savunma yapmamız gerekiyor sürekli. Şöyle tazıyla en arkadan çıkalım. Bana çok yapıyorlardı, ben de yapacağım. Gerçi adamın avcısı var bu arada. Bize karşı aslında avantajlı, hem topçu kulesi hem avcısı var. Bize karşı çok avantajlı. Ee, Mega Minyon'u biraz arkadan atacağım. O avcıyı atarsa atsın diye. Tamam, şöyle yapalım. Çok güzel bir savunma yapacak gibiyim. Avcı atar diye böyle yaptım ama. Tamam, bir de korumalar atalım eğer avcı atarsa. Zehri tahmin ettim ama dedim ki zehri hani daha sonra iskelet ejderlere falan saklar, avcı atar diye düşündüm ama yapmadı. Mantıklı oynadı. Gerçi zehri yanlış zamanda atmış ama çarpması var, tamam. Şimdi balonla ata çıkamıyoruz çünkü dediğim gibi avcı mahveder. Tekrar bir tazı hata yapacağım. iki x'e girdiğimiz için bunun eline böyle daha şiddetli, bunun üzerine daha şiddetli oynayacağım. Şöyle iki x girdi artık. Tazıyla biz bir çıkalım arkadan. İksirimiz daha hızlı dolacağı için. Şu an bir atak yapsa Valkür'le var ya çok güzel tutacağım. Onu bekliyorum şu an. Ben çıkayım şöyle. Eyvah. Bak bunu. Tamam, çek şöyle. Hadi bir daha. Çok tatlı. Tamam, gerçekten güzel tuttuk bu arada. Tamam, şöyle bir de balonla çıkalım. İskelet ejderler de atsam şu an avcısı elinde değil. Çarpmayı ne olur ne olmaz. Gerek yokmuş lan. Yeni kule birliğine işte güvenemediğim için bunu yapıyorum da. Olsun. Tamam olsun. Gerçi olsun deyip deyip ahmaklık yapmamak lazım da. Çıkıyorum şöyle. Sağ taraftan yapacağı bir hata şu an korumalarla tutarız. Tamam, kulemizin enerjisi de doldu. Bizim için rahat bir maç. Hatta iki tacı aynı anda sökmeyi denesek. Savunmayı daha güzel kuralım şu anlık.
Şey atabilir. Ee, dondurma atabilir. Şöyle biz garantiye alalım işimizi. Zehri attığı için oyun bitti şu an. Evet evet zehri şu an attığı için oyun bitti. Şöyle bir de şunu da atalım. Savunabileceğini hiç düşünmüyorum bu arada, evet. Çarpma onu çok iyi kurtarıyor ya. Çok güzel. Yok ya, yeni kule birliği benim dediğim kadar o kadar da kötü değil bu arada. Hatta iyi baya. Evrimli koçbaşını çok rahat sadece korumalar attık ama işte önünde bir kart olmadığı için dondurma seni kurtarmaz ya. Dondurma seni kurtarmaz, orada boşu boşuna atıyorsun. Mesela ben böyle şeylere hani sinir olmuyorum ama mantıksız buluyorum. Zaten orada maçı vermişsin. O bomba, o balonun sadece bombası bile patlasa mahvoldun. Açabiliyor muyuz sandık? Yok, daha var ya. Tamam. Video sonunda açarız. Hani zaten yenileceğim belli. Sal artık, anlatabiliyor muyum? Hala atak yapıyorsun. Şu an bir saniyeyle mi kazanacaksın orada? Evet. Aa, tamam. Karşımıza gelen Japon değil arkadaşlar. Koreli. O yüzden bir sıkıntı da yok. Şöyle lav tazısıyla çıkalım. Evrimli çarpma e, bu şey için çok iyi. Küçük prens için. Hani tazıyı, balonu, hiçbir şeyi tutamıyor adam akıllı. Eğer evrimli çarpmamız varsa. Sadece şu anlık bir korumalar atalım. Hmm. Balon atmak çok mu büyük hata olur? Yok, onun yaptığı daha büyük bir hata oldu. Şöyle çarpma da atmalı mıyız? Tamam, çok güzel. Valkür iyi çalıştı derken eyvah. Yani kale takası yapmak zorunda kalmak istemiyorum. Yapmayacağız. Yok, yapacağız. Ya kale dol, enerjini doldur be kardeşim. Kaç saat? Ya kaç saat seni tatmin edeceğiz ya? Kaleyi vermedik de arkadaşlar, vermiş gibiyiz. Yani can olarak çok az kaldı anlamında söylüyorum tabii ki. Of of, hiç hoş olmadı bu. Hiç hoş olmadı. Bunun işini iki x'te bitirmek lazım ya. Şöyle bir korumalar atalım. Koç başına daha çok havadan müdahale etmemiz gerekiyor bizim. Çünkü ittirebildiği için. <clears throat> Şöyle bir Valkür atalım. Eyvah, bizim kulenin tüm enerji boşa gitti yalnız. Atağa mı çıksak acaba ya? Tamam, atağa çıkalım. Şu an evrimli koçbaşı gelirse de haydutla beraber atacaktır da. Eyvah, kale enerjini bitirme. Çok tehlikedeyiz ya böyle. O ne lan? Eyvah. Tamam, bir de balon atalım mı? Küçük prense karşı şöyle bir koruma.
Bir tane daha tazı çevireceğiz. Tamam, çok güzel. Bir de iskelete. Tamam, bitti oyun. Rakibi tebrik edelim. Rakibi tebrik edelim çünkü gayet iyi direndi. Evet. Arkadaşlar bu yeni kule birliği e, böyle P K destesine karşı efendim e, tazı destesi. Bu golem, hele hele golem. Yani golemi bilmiyorum. Golem oynuyorsa karşı taraf ve sizde şu geri zekalı kule birliği varsa büyük ihtimalle mahvoldunuz derken biz zaten neden bununla oynadık iki maçtır ya? Şöyle yapalım. Ödülü al diyelim şuradan. Bu ödüller çok önemli. Üçüncü maçımıza da geçelim. Bu ikinci maç en azından çekişmeli oldu. Tamam, kayıt, kayıt bir an devam etmiyor zannettim. Aa, evet neyse. Şimdi karşıda top birliği var. Şöyle iskelet ejderhalarla çıkalım. Binici mi oynuyor acaba? İskeletleri genelde ortadan bölenler öyle oluyor ya. Düşünsenize bu da tazıcı ve adama sövemeyiz yani. Çünkü şu an biz de tazı oynuyoruz ya. Şimdi o bir tane vurur o bombacıya. Şöyle çarpmayı da atalım, destemiz dönsün. Çok güzel. Çok temiz başladık. Çok temiz başladık. Balonla çıkayım ben çünkü bu adam oyun oynamıyor. Yani bu bekliyor. Ben ne yapacağım acaba? Hani daha biraz merak sahibi bir insan. Tamam, önüne hiç korumalar falan atacaktım. Hani topçu kulesi olduğu için adamda ama hiç gerek yok. Çünkü şu an bir önemi kalmadı. Biz arkadan Mega Minyon'la beraber çıkalım. Orada biraz iksiri de birikeceği için sonrasında başıma bela olabilir. Güzel, artık olamaz. Şöyle bir tazıya atacağım. O biraz tazıya vursun. Ondan sonra arkasından tatlı bir atak yaparız. Tamam, bir de iskelet ejderler. Güzel. Ulan neyse. Şöyle şu, şunu geberteyim en azından da. Güzel. Evet, fena değil. En azından bunun atağını da bertaraf ettik derken edememişiz ki. Şöyle şuna bir çarpma atalım da. Eyvah, şifacı bizim şeyleri hiç siklemiyor attığımız kartlar ya. Hani korumalar attım orada ama senin için bir önemi yok mu acaba? Hani ben korumalar at... Neyse. Bir şey de demek istemiyorum şu an. Tekrar bir balonla çıkalım. O korumaya iki vuruş yapacak topçu kulesi. Adam müdahale etmezse eğer. Müdahale etti münafık. Çok güzel. Hadi bir tane daha. Ölmüyor ki. Neyse, en azından biz kuleyi aldık. Atağa gelecek misin oradan? Valkür'ü, evrimli Valkür bunun eşleşmesinde çok işe yarar. Ya savunmaya hiç yatmayalım arkadaşlar. Bin canlı kuleyi iksir golemi gibi bir ecnebi çok rahat keser. Hmm. Korumaları erken atalım.
İskelet ejderleri de atalım. Şimdi üç taş da vermemek lazım. Eyvah. Çok feci geliyor. Şöyle yapalım. Bir de çarpma atsak. Tamam, biz ana taca gidelim şöyle ya. İkinci bir şifacı da döndürecek bu. Tamam, çok güzel. Artık yapabileceği bir şey kalmadı. Maçı aldık ama maç uzatmalara gitseydi eğer e, gerizekalıdan üç taş bile yiyebilirdik. Çünkü eşleşme böyle. Gerçi yemeyecekmişiz lan, kurtardık durumu. Rakibi tebrik edelim. İksir golemi oynayan adama saygı duyacak değiliz ya. Hele ki alfabesi böyle olursa. Heh, evet sen olsun. Me, evet olsun. Sen olsun. Adam kendini biliyor arkadaşlar. Kendini bilen insana saygı duyarım. Şimdi kaç maç atmışız bakalım. Henüz üç maç olmuş. Tamam. Bir maç daha atmadan önce şöyle bir hediye kutusu. Hadi. Güzel bir şey çıkıyor galiba. Tamam ya, çok da kötü bir şey çıkmadı en azından. Şöyle son maçımızı da atalım artık. Evet, karşımıza gene alfabesi olmayan insanlar geldi. Şöyle, gerçi balonla arkadan çıkmayalım. Şöyle korumaları bölelim. Adamın da bir destesini anlayalım. Evrimli Koçbaşı'nın bu arada arkadaşlar kullanım oranı çok yüksek. Bunu şimdi bir yok ya. Şöyle şimdilik sadece bir oklar atalım. O iki okçuyu da öldüreceğiz. <clears throat> Tamam. Sadece önüne bir tazı atalım. Sağda solu da şu anlık bıraktım. Soldan sağdan çok hasar daha sanki yiyeceğiz. Evet, belliydi. Belliydi. Çok belliydi de. Tamam. Gene de tutmadım. Ben şöyle sağdan bir balonla çıkayım. Güzel. En azından geri dönüş hasarını fazlasıyla alacağız. Rakibi tebrik ettim orada beceremediği için atmayı. Bize dedim böyle rakipler lazım dedim. O da haklısın abi gibi bir şey söyledi. Bir tane daha vur. Çok güzelsin. Bak korumaları atmamıza bile gerek kalmamış. İşte var ya, kartlara güvenmemekten böyle bu kadar iksir kaybı yaşıyoruz ya. Orada Valkür'ün dedim ucu ucuna tutamayacak. Koçbaşı oradan gelip benim kuleye ulaş- ulaşır dedim ama işte kartlara biraz güvenmek lazım. Sağ tarafa alsın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tek benim için sıkıntı olan kart şey Okçu Kraliçe. Ortadan bassa mesela doğrudan atabileceğimiz bir şey de yok. Ama basarsa ben de iki tacını oynayacağım. Şu an ortadan basabilir yani. Hala basabilir. Tercih etmedi. Tamam, orayı bir mega minyonla tutalım. <clears throat> Tamam, şöyle bir de balonu atalım.
Tamam, çarpma. Oklar. Güzel. İyi bu arada da o vuracak. Çok. Aa, vuramadı. Ucu ucuna. Ee, şöyle balonu atalım. İskelet ejderleri de atalım. Ee, kraliçe atarsa diye bir. Çok güzel. Çarpmanın şimdi tatlılığını izle. <laughs> Evet, çok tatlı. Ortadan şey basacak. Haydut basacak. Yani başka yapacağı bir şey yoktu. Şu an onu kasırga da kurtaramaz. Kurtarır mı? Yok, kur- kurtaramadı, evet. Bravo diyelim şöyle. Ortadan bir oklar basalım. Kraliçe basmasına karşı yine de hazırlıklı olalım. O döndürmüştür çünkü. Maşallah. İşte arkadaşlar diyorum, bunlar bizimle bir değil. Arada yani çok fark var. Evet evet işte bunlar bu. Bunlar bu. Biri keçi, biri keçi emojisi atıyor. Biri, evet. Koy, bana koydun koydun geçtin diyor ya. Bizi tebrik ediyor. Şimdi kule birliği sandığı da aldık. Onu şöyle yeni bir taktik vardı ya. Gerçi o taktik çok eski de. Şöyle kullana basıyorum. Açıyorum. Hadi bakalım. Olsun. Topçu da iyidir en azından. En azından e, elit kart daha fazla verdi. Onu şuradan düzelt. Tamam neyse, zaten videoyu bitireceğim. Arkadaşlar dört maç attık. dört maç kazandık. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni abone olmayı unutmayın. Deste bu kopyalamak isteyen varsa. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.